Efendim kaldığımız yerden Spider-Man Miles Morales'a benim dayanamamamla birlikte devam ediyoruz. Dediğim gibi söz veriyorum, Türkçe dublaj çıktığında da Türkçe dublajını sizlere sunacağım. İlk oyununda, bu oyununda Türkçe dublajını sizlere aktaracağım. Hiç ama hiç merak etmeyin bilginize, ama ne yapayım dayanamıyorum çünkü Spider-Man hastalığım var. Pekala, şimdi yetenek ağacımızda yetenek atladığımız için ilk bölümde Peter'a bayağı yardımcı olduk. Böylelikle yeteneğimizi arttırdığımız için Venom Smash özelliğimizi bir tık arttırabiliyoruz. Oo, büyük vurgunlar yapabiliyoruz. Güzel. Tamam, şimdi bunu aldık. Öf. Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Yo, Ganke.
Kimdir o? Hey Genki.
Dude!
Dude.
Rhino?
Rhino'yu gördün mü?
What?
Ne?
<laughs> Yeah. Where you at?
<laughs> Evet.
You get into the apartment okay?
Neredesin? Apartmana rahat gidebildin mi?
Yeah, your mom let me in.
Evet.
Unpacked slash dumped my stuff all over your floor.
Apartmana rahat girebildin mi? Evet, annem beni içeri aldı.
And now I'm in the park, grabbing some air.
Şimdi parktayım, biraz hava alıyorum dedi.
Oh, perfect.
Aa, harika.
Dip over to the amphitheater. Got something to show you.
Dude, is this spider related? Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something. Pics I've seen of the fight are straight up nuts.
Ha! Definitely spider-related. And definitely better than a horn.
Oh, loving the suspense. I'm there.
Pekala, bu kardeşimiz bizim evimize gitmeye çalışmış anladığım kadarıyla. Annemiz de içeri almış onu. Parkta da bizi bekliyor. Yani hadi gidelim. Let's go. Benim çok merak ettiğim bir şey var oyunda. Yani kostüm menüsü. Ona bir bakacağım. Ama akıyorsun sen ya. Sen çok güzel akıyorsun ama.
Ganke's probably waiting at the amphitheater for me.
Pekala, Genki büyük ihtimalle amfiteyatronun orada bekliyordur beni dedi. Ulan bu nedir ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, hemen gitmeyelim. Şuradan manzarayı görmeden olmaz. Pekala. Burası şey değil mi ya? Central Park'a ne kadar çok benziyor. Tamam. Genki arkadaşımız büyük ihtimalle aşağıda bir yerde. Şimdi onun yanına gideceğiz ama onun yanına gitmeden önce benim merak ettiğim bir şey var. Karakterimizin kostümleri. Nereden yapıyorduk karakterler? Miles Morales, Peter Parker. Peter Parker'ın bu arada yüzü değişmiş. Ana oyunda ilk oynadığımızda PlayStation 4'te ilk oynadığımızda hatırlarsanız arkadaşlar, Peter'ın yüzü böyle değildi. Yapımcı Peter Parker'ın yüzünü değiştirdi. Hatta sesini de değiştirdi. İşte belki hikayeyi de değiştirmiştir diye Türkçe dublaj geldiğinde oyuna Spider-Man 1 Remastered'da da olur da Türkçe dublaj gelirse onu baştan sona oynayarak orayı da sizlere göstereceğim. Yani emin olun, ben Türkçe dublaj içeriği en hızlı şekilde sizlere ulaştıracağım. Onda hiç şüpheniz olmasın çünkü sizden çok emin olun ben merak ediyorum bu oyunda Türkçe dublajın nasıl olacağını.
Şimdi yeteneklerimiz var. Şeyi göremedim ya. Kostümler abi. Kostümleri bir noktada açmamız mı gerekiyor acaba? Kostümleri bir noktada açtıktan sonra belki de burada göreceğiz. Bu Miles. Okey, kostümleri büyük ihtimalle bir noktada açtıktan sonra göreceğiz. O yüzden.
Wish I could get into the Christmas spirit.
<laughs> Çuval gibi düştüm yere. <laughs> Hoppa. Şu animasyonlar çok iyi değil mi ya? Yani ilk oyunda Peter Parker bu kadar rahat süzülmüyordu havada. Yani süzülüyordu da böyle sağlı sollu hareketlerle süzülmüyordu. Hoppa.
I will never get used to you doing that.
Hey, look, check it.
Bunu yapmana asla alışamayacağım dedi.
Christmas present from Spider-Man.
Hey bak, Spider-Man'den Christmas hediyesi aldım.
Open it.
Açsana.
Dude, put it on.
Dostum giy şunu.
I'll cover you.
Şunu giy, ben etrafı gözetlerim dedi. Ne lan o? Ne o, ne o, ne o, ne o, ne o, ne o?
What? You've never seen a guy change clothes in Central Park?
Ne? Central Park'ta kıyafetini değiştiren hiç adam görmediniz mi lan?
Okay.
Pekala.
How's it looking?
Nasıl gözüküyorum?
Whoa.
Miles Morales, tebrik ediyorum seni.
Miles Morales, congratulations and welcome to your very first super suit.
Hani ilk Süper Spider-Man kıyafetin için seni tebrik ediyorum dedi. Kalbimiz temizmiş. Kıyafetlere nereden ulaşacağız diyordum. Buradan ulaşıyormuşuz. Buranın gelmesi gerekiyormuş.
Head uptown for part 2 of this amazing gift.
Pekala. Filmlerden, çizgi romanlardan bir sürü şey göreceğiz şimdi büyük ihtimalle burada. Kıyafet göreceğiz. Tamam. Şimdi. Ne var? Öncelikle Sportswear Suit var. Bu sportif giyinimimiz. Başka neler varmış? Into the Spider-Verse. Abi işte bunu istiyorum. 13. seviye olmamız lazımmış bunun için. O ikinci seviyeyiz biz. Şunu açmak istiyorum ya. Criminal Call, Homemade Suit, Track Suit. Şey var mı? Animated Suit, animasyon şeyi. Abi adını siz söyleyin. Amazing Spider-Man kostümleri falan var mı acaba? Onlar ilerleyen süreçte mi açılacak ki? Hangisiyle devam edelim? Sportwear mı? Ama biraz şu yeni geldi. Biraz buna takılalım, ondan sonra Sportwear'e döneriz olmadı. Şimdi bunların tabii her kıyafetimizin bir özelliği de olacak. Kıyafetimizin hepsinin bir özelliği de olacak. Ama şu an onlar açık değil görüyorum ki. Ha şu var. Suits Mod bu ne? Unforgettable. Melee atakları %25 size bize yapılan yakın dövüş saldırılarında aldığımız zararı azaltıyormuş bu. %25. Ama bunlar için 3. seviye olmamız vesaire gerekiyor. Pekala.
This is only half of the present.
Bu sadece hediyenin yarısı.
What's the other half?
Diğer yarısı ne peki?
I'll let you know when I find it.
Bulduğumda öğrenirim. Diğer yarısını bulduğumda öğrenirim dedi. Hediyenin diğer yarısı ne lan? Hah, Jonah Jameson gene konuşmaya başladı.
Welcome to Just the Facts with me, your truth-slinging host with the most, J.
Spider-Man düşmanı köpek konuşmaya başladı gene.
Jonah Jameson.
Acaba dublajda bunun sesi nasıl olacak ya?
What? Does Pete set his suits to autoplay Jameson Show? Guy's a masochist.
Aa!
Sad news, listeners. My Christmas charity spectacular was canceled due to masked vigilante mayhem.
Spider-Man şeyini, kostümünün diğer özelliği şeymiş. Jonah Jameson'ın haberlerini direkt otomatik çalıştırıyor. Kıyafetin özelliği.
Gotta be something better on.
<laughs>
Huh. Been hearing good things about this one.
Hello, I'm Danica Hart, and this is The Dancast, where I spotlight the people making a real difference in our city.
Merhaba, ben Danica Hart ve bu da Danikast.
Today's topic? Oh, you know, stockbrokers, for-profit colleges, the people who make internet videos autoplay.
Bu ne, haberci bir ablamız, radyocu bir ablamız galiba.
<laughs> No, obviously we're covering Spider-Man's incredible takedown of Rhino.
Farklılık yaratmaya çalışan bir ablamız. Evet, bugünkü haberleri işte hani sıradan şeylerden konuşacağız diye bir başlangıç yaptı ama ondan sonra dedi ki tabii ki saçmalamayın.
Subscribe, Danikast, new favorite podcast.
Spider-Man'in Rhino'yu alt etmesinden konuşacağız dedi. Aa, podcastler var. İstersek podcastleri dinleyebiliyoruz. Vay. Oyun içinde mini mini podcastler yapılmış. Abi! Akıyor ya. Akıyor be.
This is the place.
Ha ya, mekan burası.
Looks like Pete set up a lot of gear.
Ne varmış burada bakalım. Peter bizi buraya yönlendirdi.
Miles, get ready for your first holographic training challenge.
Miles. İlk holografik antrenmanına hazırlan.
These challenges are spread throughout the city.
Bu antrenmanlar şehrin dört bir yanına yayılmış durumda.
Each one focuses on a new move or technique.
Bunlar senin yeni hareketleri ve teknikleri öğrenmene odaklanacak.
This one focuses on acrobatic improvisation.
Hani akrobatik gelişimine yardımcı olacak.
Get into position to start.
Pozisyonunu al dedi.
Holo training?
Holo antrenman mı?
Oh, I am so down.
First up, air combat.
Aman yarabbim. Pekala, öncelikle hava saldırısı.
Fighting the enemy on your terms is a great way to gain the advantage.
Adam yanımızda olmasa da bize eğitiyor be. Helal olsun.
Now follow up with a mid-air attack.
Iron Man el vermiş Spider-Man'e belli.
And now a personal favorite, the swing kick.
Bu hologramlar falan ondan.
This holotech is next gen. With the right parts, but I can make it portable.
Attacking target.
<laughs> Bu holo teknolojisi gerçekten inanılmaz.
Pop those bad guys up, Miles.
Yani bu tamamıyla yeni nesil bir iş. Birkaç geliştirmeyle birlikte bunu taşınabilir hale getirebilirim dedi.
Another key spider skill, disarming.
Oha, çok iyi. Pekala, silahsızlaştırma. Düşmanlarımızı silahsız hale getirme. Evet.
Disarmed opponents are far less dangerous.
Evet, düşmanlarını silahsız hale getirmek onları daha az tehlikeli hale getirir dedi.
And it's crazy satisfying to knock guys out with their own weapon. Total teamwork.
All right, yeah, this is dope. Bless Peter Parker.
Woohoo!
Now let's combine these two moves.
Peter Parker'a şükürler olsun. Güzel eğitimler bunlar. Okul eğitimleri de böyle olsa herkes derse gitmez mi? Her dersi hologramla verseler böyle. He?
Web banking airborne enemies is a great method of crowd control. Plus, the sounds they make are hilarious. Slam! Classic. Assessing strategic variance.
This yours?
Behavior status.
Hop. Oy oy.
Surprise round. Think fast.
Oy.
All right, I'm feeling this.
Wow.
More guys incoming. Heads up.
Daha fazla adam geliyor. Hazırlan dedi.
Time for some freeform practice.
Ay ağzıma vurdu.
Air combat and disarming to eliminate these enemies.
That hand? Check.
Hop.
Nice work, Miles. Keep it up.
Oo. Silah olmaz, silah olmaz. Silah al bakayım. Silah al elinden. Yakışıyor mu senin gibi çocuğa silah? Heh. Kaç kere dedik çocukların elinde silah olmasın diye.
Looking good, Spider-Bud.
İyi gidiyorsun örümcek dostum dedi.
Melee attack. Alert.
Boom.
Yeah, Miles, nice! Get him! Let him have it! Bring them!
Harikasın Miles. Hallet onları. Bitir işlerini oğlum, bitir.
You know, keep up the good work.
<laughs> Gaza geldi. İyisin iyisin yani hani. Devam et diyor. İyisin. <laughs>
And that's the bingo!
İşte bu kadar.
Blue screen of death.
Hayda, mavi ekran gördük.
So.
Ne oluyor lan?
Oh, crap.
Aha, hologramdan gerçeğini. Spider-Man, indirin onu ve malzemelerini alın.
Y'all trying to cash your pants? Yeah?
Hop hop.
Okay, let's go.
Ne alacaksınız oğlum? Maske mi alacaksınız? Hop.
Take the spider out, then grab the tech gear. Gonna make bank selling this stuff off.
Silahı ben bir alayım. Şunu çocukların ulaşamayacağı yere götürelim.
Just so you know, this is official Spider-Man tech.
Güzel.
Y'all are not authorized to resell.
Hop. Uhu. Kalk bakayım. Yat bakayım.
Super Spider Entertainment System online. Beginning pre-boot. Check, check, check.
Guys are see-through. How are these guys see-through?
Oğlum hologramı gelir, gerçesi gelir.
Welcome to Advanced Quip Training. Remember, specificity is the heart of every great quip. For example, instead of, hey, ugly, try, oh, nice mask. Wait, that's your face? Ugh.
Hop.
That's not a quip. That's a straight up burn.
Oy.
Practicing, soon you'll be quipping like a pro.
Seni aşağı gönderiyorum.
Combat.
Lights out.
Huhu.
Got my eye on you!
Initiate. Aerial tactics.
You're dead!
Close combat suffering.
Oy. Arkadaş ne olur bizi de örümcek soksa. Ulan bizi örümcek soksa hastanelik oluruz, komaya gireriz ya.
System error.
Sistem hatası.
That's it for the tech thieves. Now to fix a training sim.
Pekala, teknoloji hırsızları için bu kadar şey yeterli.
Critical fault on circuit AF15.
Kernel panic. Let's try a BIOS reset.
Evet, BIOS'u bir resetleyelim dedi.
Nice.
Evet.
That did it.
Güzel.
Looks like Pete made stealth, swinging, and combat challenges.
Evet, görünüşe göre Peter'ın stealth combat'sı, gizli, yakın saldırı, uzak saldırı ve farklı challenge'ları varmış burada.
Gotta check these out when I get a chance.
Ha güzel, şehrin dört bir yanında bunları yapabiliyoruz yani. Combat challenge var burada. Gidip orada işte dalgalar üzerimize gelecek arkadaşlar. Bir sürü düşman üzerimize gelecek. Onları döveceğiz vesaire. Traversal'da büyük ihtimal bir yerden bir yere ağ atarak hızlıca hareket etmeye çalışacağız. Bazıları da stealth, yani sessizce düşmanlarımızı alt etmeye çalışacağımız şehir içerisinde yayılmış görevler. Bunları yaptıkça ne olacak? Yetenek seviyemiz artacak. Yetenek seviyemiz arttıkça da bu yetenek haricinde bir sürü şey açabileceğiz. Şu anda tabii puanımız yok. Peki. Güzel.
Hey, dude, I think you should check out Roxxon Plaza on your way home.
Kanke.
I just walked by and I'm pretty sure someone's breaking in.
Evet, evine giden yolda Roxxon Plaza'ya bir göz gezdirmelisin. Oradan gidiyordum ama hani bir şeyler oluyor gibi dedi.
Yeah, I'll look into it.
Tamam, gider bakarım.
Hey, so I want to hear more about your new spider powers.
Evet, şu yeni örümcek güçlerini öğrenmek istiyorum.
I think it's some kind of bioelectric discharge or supercharged static electricity.
Neler var anlatsana dedi. Bir biyoelektrik ya da süper elektrik şarjı gibi bir şey var bende dedi.
Ooh, we gotta name it.
Aa bir dakika, ona Venom gücü demeye ne dersin?
How about Venom Power? You know, because it stings.
Okay, that's not bad.
Tamam, hiç fena değil ismi.
I'm gonna run.
Venom gücü olabilir ama gitmem gerek.
The plaza first, then home.
Önce plazaya gideceğim, oradan da eve.
Remember, Venom Power. Trust me, it's gold.
Unutma bak. Venom gücü diyeceğiz bu yeni gücüne, tamam mı? Bayağı havalı oldu. Güven bana, bayağı havalı oldu dedi. Pekala. Şimdi bu kostümü değiştirelim mi? Bu kostümü bir tık değiştirebiliriz. Level 5 biz. Şurada yetenek mi basabiliyorum şu anda? Evet. Venom Jump. Neymiş bu? Ha, zıplayarak düşmanları havaya kaldırmamızı sağlıyor. Burada ne var? Enerji Siphon. Siphon. Aa, enerji vuruşları yapıyoruz düşmanımıza. Bu da güzelmiş aslında ha. Oha. Tamam, bunu vereceğim. Move list. Burada da karakterimizin kombolarını görüyoruz. Farklı farklı kombolar. Okey. Şimdi göreve zaten gideceğiz. Onda bir sıkıntımız yok. Gadget. Web shooter'ımız var. Çıf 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 arka arkaya ağ atmamı sağlayan zımbırtı. Ha, bunun hatta sayısını arttırabiliyoruz anladığım kadarıyla. Aynı anda arka arka tak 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 6 tane ağ atıp düşmanı duvara falan yapıştırıyoruz ya. Onun sayısını arttırabiliyoruz anladığım kadarıyla. Holodrone, Remote Mine, uzaktan kontrollü patlayıcı mayın, Gravity Well. Aa, bu da şey, ilk oyunda da vardı. Düşmanların yer çekimsiz ortama sokuyorsun gibi bir şey. Allah şu kostüm fena değil ya. Ben bu kostümü çok sevmiştim ya. Bu kostüm benim çok hoşuma gidiyor. Bununla devam edelim. Bu kostüm benim çok hoşuma gidiyor çünkü.
Hoppa. Hoppa.
Hey friends, thank you so much for telling people about this podcast.
Evet, podcast'imden insanlara haber verdiğiniz için çok çok teşekkürler.
We've jumped the charts from 136 to 87.
Anlattığınız için çok teşekkürler dedi.
Like, wow. <laughs> Okay.
Bayağı hızlı büyümeye başladı podcast'imiz diyor ablamız.
Today I'm doing a quick cast before I head downtown for my citizenship test, and I'm answering fan DMs. First one, where are you from, Danica?
Evet, bugün hayran mesajlarını cevaplayacağım dedi.
Well, I was born in Fuzhou, China, but we came to New York when I was 6.
Fuzhou'da doğdum, Çin'de. Ama 6 yaşından beri New York'ta yaşıyorum dedi.
Next question, what kind of mic do you use?
Bir sonraki, nasıl bir mikrofon kullanıyorsun? Mor bir mikrofon kullanıyorum.
Purple? What? I'm just kidding. <laughs> That'll self.
Blogumda da linki var hatta dedi.
Okay, question 3. What's the point of your podcast?
Podcast'la amaçladığın şey nedir diye bir soru gelmiş fanlarından bu ablamıza.
Okay, so once a week, I get coffee with my friend, a journalist turned lobbyist.
Bir gün hani nasıl podcast'e başladın?
We talk about the news, and while we don't always agree, having to defend what I think makes me prep better.
Kahve içiyorduk arkadaşlarla. Haberlerden vesaire konuşuyorduk. Hani
It keeps me informed.
işte o arkadaş içerisindeki muhabbetler bir anda podcast'e dökülmüş anladığım kadarıyla. Güzel. Ömer Öcal, oyun oynuyorum ya, oyun ara verdiğimde yorumlarınızı okuyacağım. Yorumlarınızı ara verdiğimde okuyacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hi there, I'm Simon Krieger, and what you're standing next to is a Nuform reactor.
Merhabalar, ben Simon Krieger ve şu anda Nuform reaktörünün önünde duruyorsun.
Once activated, this reactor will supply enough energy to power all of Harlem.
Çalıştığında bu reaktör tüm Harlem için yeterli olan tüm enerjiyi toparlayacaktır.
Now, I'm sure you're thinking, Simon, how is that possible?
Şimdi eminim düşünüyorsun ki Simon, bu nasıl mümkün olabilir?
And the answer is Nuform.
Cevap ise Nuform'un ta kendisi.
Just one canister of this revolutionary fuel source is enough to supply Harlem with clean, safe energy for the next 500 years.
Bu yakıt kaynağı sayesinde Harlem'e oldukça temiz ve güvenli enerjiyi vereceğiz. Önümüzdeki 500 yıl boyunca.
Soon, we'll be opening reactors throughout Manhattan and then worldwide.
Yakında reaktörlerimizi Manhattan'da da ve ardında da tüm dünyada açacağız.
Get ready for a planet powered by Nuform.
Dünyanın enerjisi ve gücü Nuform'a hazırlanın.
Roxxon, we're here for you.
Roxxon'dan. Sizin için buradayız.
What was that?
Bu da neydi? Oğlum bak, bu enerji işleri, dünyaya yayılacağız falan. Bunlar sıkıntılı işler. Bunları yapmayın bak. Bak bunlar sıkıntıya mal veriyor. Bunlar sıkıntı bak, aman diyeyim ha. Yayını beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım bu arada arkadaşlar. Bu önemli. Yayını beğenmek ve paylaşmak sizin göreviniz lütfen.
No sign of anybody. They broke a bunch of stuff. Maybe they were looking for something.
Oğlum burada baya bir şey kırılmış gibi, bir şeyler dağıtılmış gibi. Bir etrafa baksak iyi olur.
Huh. They did a search for Nuform.
Birisi Nuform'u aramış. O ne lan?
What were they gonna do with it?
Ne yapacaklar acaba bununla? Anam ne oluyor? Oy! Ne haber lan Karate Kid?
Man, this night will just not quit.
Oğlum şu gece bir rahat bitmeyecek mi lan? Selamlar. Sizde o varsa bende de bu var. Ne haber?
Their tech is unbelievable, but Venom totally wrecked it.
Oğlum bunların teknolojisi inanılmaz.
Yeah, Ganke's right.
Nasıl bir şey kullanıyorlar?
Venom's a good name.
Genki haklı. Güzel bir isim buldum dedi. Venom gücü güzel bir güç dedi.
We'll hold him here. Everyone else, get upstairs!
Oo.
Haven't seen you guys before. Nice glow sticks.
Hepinizi alt edemem mi? İzle ve gör. Bir daha da istersen. Hepinizi alt edebilir miyim, alt edemez miyim? Oy oy, oy, sniper var. Hop. Selamlar.
Here, cat.
Ablacım sen zayıfsın falan dedin bize. Hiç yakışık almadı ama. Öyle zayıfsın falan demezsek. Mahallenizin örümceğine. Ne hiç olmuyor böyle laflar bak. Hop. Selamlar. Oy. Bir taşla üç kuş. Eben weak. Eben. Eben zayıf. Ay ay ay. Atmayın lan. O zayıf onun üzerine savaşmaya devam mı edin? Oğlum ne zayıflığı mı gördünüz ya? Neyi zayıflığı? Neyi güçsüz zayıf falan dediniz? Hani zayıf derken hani böyle güçsüz, çelimsiz anlamında.
You at the plaza?
Uh-huh. You were right. It's a break-in. Sounds like they're after Nuform.
Oğlum Nuform'la ilgili bir şeyler yapmaya
Nuform? The stuff in the reactor?
It's not installed yet.
çalışıyor buradalar. Aynen.
They're talking about shipments.
Super.
Haklıymışsın yani. Burada garip şeyler oluyor.
I did that grocery shopping your mom wanted, but she's wondering where you are.
Annen istediğim alışverişi yapıyorum ben de marketten dedi.
Dinner's almost ready.
Yemek neredeyse hazır.
Crap.
İstediğim bir şey varsa söyle dedi.
Okay, I'll try to wrap this up. Thanks, man.
Lanet olsun, tamam geliyorum sana doğru. Yani bu işi halledip oraya doğru geleceğim. Akşam yemeğine yetişeceğim dedi. Spider-Man'sin ama akşam ezanında evde olman lazım işte. Hayat. Yapacak bir şey yok. Wow. Ama bak. Sıkıntı şu. Ya olayın ortasındayız. Akşam yemeğini anamı niye dahil ediyorsun lan? Akşam yemeğimi anamı dahil etmesene. Sen onu dahil etmesen ben hiç kafam karışmayacak. Şimdi akşam yemeğinde anam kızar mı kızmaz mıya takıldık. Bak orada bir bayıldık yani.
Come on, climb those shipping routes.
Hey, you at the plaza?
Uh-huh. You were right. It's a break-in. Sounds like they're after Nuform.
Nuform? The stuff in the reactor?
It's not installed yet. They're talking about shipments.
Weird.
Buradaki bir teknolojiyi bir yere göndermekten bahsediyor buradaki elemanlar bu arada.
Hey, I did that grocery shopping your mom wanted, but she's wondering where you are. Dinner's almost ready.
Annemiz bak nerede olduğumuz konusunda endişeleniyormuş.
Crap. Okay, I'll try to wrap this up.
Arama kardeşim, anladık la.
Thanks, man.
Anneme de ki geliyor, kızla takılıyormuş de. Anlayış göstersin ya. Genç adamız ya.
Don't let him reach the others!
You're moving the Nuform into the plaza. Find out how.
Hop. Bak buradayım, buradayım, buradayım.
I can slow them down if I use my new Venom power.
Uy.
Get me that easy!
Öyle kolay olmayacak mı? Lan buna sen mi karar veriyorsun? Tamam, onu da oraya yapıştırdık. Hop. Onu da oraya ağladım.
He got one of us!
I think they're moving it by train.
You won't stop us!
Elektriğimi de olması lazım. Elektriğimi de olması lazım. Şu Venom gücümüzün bir deşarj olması lazım. Güzel, güzel, güzel. Hop, bendesin.
This yours?
Bu sizin mi? Buyurun. Aa, tam daireye denk getiremedim onu. Boşa gitti. Etki alanının dışında da olsa biraz olsun etkilenir zannetmiştim ya.
The Tinkerer? Who's that?
İçiniz yanıyor gibiydi. Ne bileyim, atayım dedim.
They were talking about Nuform shipments.
Nuform teslimatından falan konuşuyorlardı.
Need to figure out what they found so I know where they're gonna hit next.
Onların hani neyin peşinde olduklarını öğrenmeliyim. Ya da bir sonraki planlarının ne olduğunu öğrenmem gerek dedi. Dur yavrum, her düz duvarı, her düz şeye tırmanma, dur.
They were tracking Nuform shipments.
Nuform teslimatlarını takip ediyorlarmış buradan ama neden?
But why? Roxxon security.
Roxxon güvenlik.
They can take it from here.
Tamam, bundan sonrasını onlar halleder.
Gotta look into this later.
Gelir buraya sonra bakarım.
Burası YouTube için ikinci bölüm sonumuz. Biz canlı yayında kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bomba gibi devam ediyor. Bomba gibi devam ediyor. Spider-Man devam edecek de gibi efendim. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Şimdi biz 3. bölüm için canlı yayında devam ederken siz YouTube'da ikinci bölümün tadını çıkarın ve beğenmeyi unutmayın. Liste dışından da bakarsanız kim bilir belki 3. bölüm bile siz bunu izlerken gelmiş olur. Cansınız.